Ha, Cuma.
Evet efendim size.
Cuma unutmayalım.
Tekrar Cuma gelsin hatırlatırız size.
Ha, hadi bakalım.
Sen yengeme niye haber vermiyorsun kadın?
Gittim orada kapıları yıktım.
Kapıları yıkmış.
İçeride bir şey oldu zannettim. Ha dedim öldü galiba. Size duymuyor.
Ay Allah korusun.
Gitti dedik gitti.
Bir de baktı denizde
Kolay
Gitti
gördü.
ölünmüyor kız.
dedik.
Uyur kalır belli mi olur?
Ay Allah korusun.
Benim Aydın mezarım hazır zaten.
Hay Allah seni.
Ay Allah korusun.
Sarı sarı yerde.
Aa ne güzel.
Denize bakan.
Kaliteli.
Al.
Derya aldı mezarlarını.
Bizim de öyle
Benim
Ay Derya
Yeniköy'de üst üste.
kızım aldı.
almış. Bir kızdım ona, bana demiş mezar mı aldım bu
Tabii.
<laughs>
Ama ne kadar normal biliyor musun?
yaşta ya? Ne münasebet canım, istemem gösterme
Deniz görür ama.
Yoksa kimse
bana dedim.
Deniz görüyor.
Deniz görüyor Aydın.
seyretmiyorsun eğer.
Çok
Aa, ya
Tabii.
güzel sarı yerde.
oradan seyredeceğim mi zannediyorsun?
Allah.
Evet.
Allah sanki denize bakıyor.
Tabii tabii. Tabii.
Ya ama biz sonra dirileceğiz ya.
Aşiyan'da olsa ne fark eder?
He.
Ay
Öldükten sonra dirileceğiz ama.
Ha
O
onu bile
Aşiyan'da olsa ne olacak?
daha belli değil, giden gelmedi.
aslında hiç yani öyle alırlar falan diye ne kadar normal.
Allah'ım tövbe deyin ya.
Tövbe ya.
Allah gecinden
Ya,
Tövbe de tövbe.
versin.
ama öyle
Az
O da bir
diyorlar.
yarar tam
gerçek.
Ne
yarar.
O da bir yer.
olduğunu bilmiyor.
Ben oturdum.
Kaça kadar?
Babam yaşadı o yaşa kadar. Hiç 70 sene
Dayı bir şey sor. Yenge o da gelsin dur.
Bir dakika ya, bir dakika ne?
Ben gidiyorum.
buraya.
Bekle bir, o da gelecek.
Çok sıkıldım.
Son bir sorum sordum ama şeye gitmiş.
Son bir soru.
Sen Hakkı neydi?
Hakkı Bulut.
Bulutu.
Hakkı Bulutçuydun. Niye Melek Mossacı oldun bir anda?
Hakkı Bulut mu?
Hakkı Bulut da
O tam
O
severim ben.
30 senedir bıraktım onu.
yaşlandı.
Çok
Şimdi yenilere
30 sene oldu.
iyileşti.
Ama yine söylüyor Hakkı Bulut.
bakıyorum diyor.
Söylüyor canım.
Şimdi yani artık yeni yeni favorin
Karısıyla çıkıyor ya tekrar.
Yeni yeni jenerasyon bu.
Yeni nesile
Bak
kim?
bak.
Evet.
gördün mü?
Ay, Aydın nasıl konuşturuyor.
Yeni jenerasyon.
Melek Mosso.
Ay, hadi ben gidiyorum. Ay çok tatlılar ya.
Allah. Ama daha söylediğin şarkıyı bulabilen yok.
Hadi gidiyorum.
Nasıl yok?
Adını doğru bilemiyorsun.
Melek tatlı kadın ama hoş.
Evet.
Evet.
Merak etsinler boş ver.
Şeyi de güzel. Baba
Ah geldi.
Sen benim
Gümüşüm geldi.
hiç gelmiyordu.
Hadi iyi akşamlar.
Güzel kızım benim.
Hadi Mehmet bırak.
Şelale.